Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Seni Çok Bekledim dizisinin çekimleri tüm hızıyla devam ediyor arkadaşlar. Çekimler şu an Katar'da gerçekleşiyor. Ee, Seni Çok Bekledim dizisinin başrol oyuncusu İrem Helvacioglunun Katar'dan olan görüntülerini sizlere sunuyorum. Bildiğiniz gibi Seni Çok Bekledim dizisi Star T V ekranlarında yayınlanacak. Dizinin başrollerini İrem Helvacıoğlu ve Özcan Deniz üstleniyor. Şimdilik sizleri videoyu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Çünkü çok güzel fotoları sizler için bir araya getirdim. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Diğer videolarımda görüşünceye dek.